Koordinat sistemi ile ilgili gerçekten güzel, orijinal ve hoş bir soru. Sorudaki tek sıkıntı, şimdi burada da 1, 2, 3, 1'den 10'a kadar numaralandırma var. Yani hedefi vurduğunuz noktada alacağınız puan da 1'den 10'a kadar numaralarla ifade ediliyor. Koordinatlar da 1'den 10'a kadar numaralarla ifade ediyor. Mesela burada efendim 7 puan veya şu 5 puan aldığımız kısım, yani 3. yeşil halka içeriden dışarıya doğru. Burada da 5 kodlamanın tam böyle sınırına tekabül ediyor. Yani biraz kafa karıştırabilir. Bu nasıl çözülebilirdi? Mesela puanlamalar üçer üçer artabilirdi. İkişer ikişer artabilirdi. Burası da 1'den 10'a, burada 1'den 10'a numaralandırıldığında öğrencinin kafası karışabilir. Ama bu bir hata mıdır? Değildir. Yani çok dikkatli olunması gereken bir soru haline getirir. Şimdi Gizem birinci atışında hedeflediği yerin x eksenine göre yansıması olan noktayı vurmuş ve 5 puan kazanmış. Şimdi 5 puan kazandığına göre bakın Gizem şu yuvarlak üzerinde bir yeri vurmuş demektir. Gizem vurduğu yer 5 puanlık burası. Yani içten dışa 3. yeşil bölge. Yani Gizem mesela burayı vursun. Bunun x eksenine göre yansıması bakın yine burası olacak. Yine 5 puan olacak. Yani diyelim şurayı vursun. Yine x eksenine göre yansıması veya burayı bulsun. Eşit mesafe olacağı için yansımada burası olacak. Yani x eksen nereye vurursa vursun 5 puanlık. X eksenine göre yansıması da yine 5 puanlık olacaktır. Çünkü hedeflediği yeri vursaydı diyor soruda. O halde birinci atışta Gizem yine 5 puan alacak. Dolayısıyla C ve D'yi eliyoruz. İkinci atışında ise hedeflediği yerin 3 birim yukarısını 5 birim solunu vurmuş. 10 puan almış. Yani tam ortayı vurmuş. 10 puan almış. Tersten gidersek hedeflediği yeri buluruz. 5 birim sol diyor. 5 birim sağa gidiyoruz. 3 birim yukarı diyorsa şu 3'ün hizasında 3 birim aşağı gidiyoruz. Bakın şuraya gidiyoruz. 3 birim. Noktamız burası. Tam tersten hareket edersek. Burası dikkat ederseniz 3. yeşil içeriden dışarıya doğru. Bu da 5 puanlık bir alan. Demek ki ikisinde de 5 puanı vurması gerekiyor. Cevabımız B seçeneği. 3 atışın koordinatı verilmiş ama koordinat sisteminin doğruların yani orijin nerede olduğunu verilmemiş, belli değil. Belli olan noktaları yerleştirip belli olmayan noktayı bulacağız koordinatını. Eksi 2'ye 1, eksi 1, eksi 2, yukarı doğru 1. Noktam şurası.
1'e 0. Zaten 1'i 0 ise diğer eksenin üzerindedir. Noktam burası. Ve 1'e 2. 1'e 2. Noktam burası. Dikkat ederseniz bu noktalar şu noktalar, yani o noktalara benziyor. Dolayısıyla koordinat sistemi bakın şunun bir birim solu benim orijinim oluyor. Aslında bu soruda orijini tam tahtanın ortası yapması daha güzel olur. Daha güzel bir soru olurdu. Yani zaten tam ortayı yapmış birçok öğrenci bunu fark etmeden de orta olarak soruyu çözebilir. Mesela koordinat orası değil de orijin efendim şurası olabilirdi yani. Burası olsaydı daha güzel bir soru olurdu. Yani soru güzel ama koordinat tam böyle merkez değil de kaymış bir şekilde olsaydı daha güzel olurdu. Dolayısıyla benden istenen nokta bu. Bir sola iki aşağı gitmiş. Yani eksi 1'e eksi 2 hizasında. Dolayısıyla bunun koordinatları x koordinatı eksi 1, y koordinatı eksi 2 olacaktır. Bakıyorum cevap A seçeneği.